Hello everybody. How are you all? Fine? Good. Okay. Yes, where did we stop? We stopped at Unit fourteen. Our new unit's name is Did You Have a Good Day? We have studied the new vocabulary, remember? Paint, boya, paintbrush, boya fırçası, calculator, hesap makinesi, lunchbox, öğle yemeği kutusu, dictionary, sözlük, P E kit, beden eğitimi e, elbiseleri, kıyafetleri, backpack, sırt çantası and apron, önlük. Yes. Okay. Yeni bir parçamız var. Bazı arkadaşlarla burayı bitirdik. Hızlıca bir tercüme edelim, bana yardımcı olun. Mom der ki, Did you have a good day? İyi bir gün geçirdiniz mi? Emine der, no. Hayır. First we had P E. İlk olarak bizim P E dersimiz vardı. Neydi P E arkadaşlar? Beden eğitimi, evet. But I didn't have my P E kit. Ama benim beden eğitimi kıyafetlerim yoktu. Next we had maths. Sonra bizim matematik dersimiz vardı. But I didn't have my calculator. Ama hesap makinem yoktu. Then we had lunch, but I didn't have my lunch box. Sonra biz öğle yemeğini yedik ama benim öğle yemeği kutum, yani beslenme kutum yoktu. What did you eat? Anne soruyor. Ne yedin sen? Amy had some of my lunch diyor Max. Amy benim yemeğimin, some of'u bilmeyen arkadaşlar yazsın, bir kısmını yedi. Amy benim yemeğimin bir kısmını yedi. Okay. Then we had art and Amy dropped her paint. Sonra bizim art, resim dersimiz vardı. And Amy dropped. Dropped'ı bilmeyen arkadaşlar yine not alsın. Döktü, düşürdü. Her paint. Ona boyasını düşürdü. But pay, the paint went onto my clothes. Boya benim clothes. Clothes neydi arkadaşlar? Kıyafetlerimin üstüne went geldi.
But you have an apron for art. Anne diyor ki ama senin bir apron'ın var. Apron'ı bu derste öğrendik. Önlük. Art resim dersi için ama senin bir önlüğün var. My apron, my calculator and my P E kit were in my backpack. Evet, önlüğüm, hesap makinem ve beden eğitimi kıyafetlerim benim sırt çantamdaydı. And my backpack was at home. Sırt çantamda evdeydi. Leo diyor ki sarı çocuk, Amy didn't have her backpack. Amy sırt çantasını almadı mı? I don't believe it. Believe yazmışım arkadaşlar. Not alın bilmeyenler, inanmak. O zaman I don't believe it. Buna inanmıyorum. Okay? Yes, we have finished the story. Now we have a new grammar point here. Arkadaşlar, geçmiş zaman geçen ünitede çalışmıştık. Kolay bir çalışmaydı bu. Geçmiş zamanda fiillere sadece ne eki ekliyorduk? E ve D eki ekliyorduk. İşte play, played oluyordu. Watch, watched oluyordu. Study, studied oluyordu. Fiilin sonuna D ya da E D ekliyorduk. Olumsuzları neyle yapıyorduk? Onu da çalışmıştık. Olumsuzları didn't ile yapıyorduk. İşte I didn't play, we didn't watch T V, she didn't wash the dishes gibi olumsuzları didn't ile yapıyorduk. Bu ünitede geçmiş zamanın questions sorularını çalışıyoruz. Geçmiş zamanda sorulara neyle başlıyormuşuz arkadaşlar? Did yardımcı fiilimizle başlıyormuşuz. Did you have a good day? Güzel bir gün geçirdin mi? Peki hangi zamirde did kullanıyoruz? Hepsinde. I, you, he, she, it, we, they. Hepsinde sadece tek bir yardımcı fiil kullanıyoruz. O da did. Okay? Ve did geldiğinde fiilin sonundaki ed ne oluyor arkadaşlar? Goodbye. Gidiyor. Did you have a good day? Did you play football? Did you eat breakfast? Okay? Fiilin sonundaki ed gidiyor. Altın bir kuralımız vardı. İngilizce'de evet hayır soruları sorulduğunda kısa cevap vereceksek soru neyle sorulursa el cevap onunla biterdi. Did you have a good day? Yes, I did. Hayır diyeceksek no, I didn't.
Gelelim evet hayır soruları değil de bilgi istenen sorulara. Yani what ne kelimesiyle, where nerede kelimesiyle ya da when ne zaman kelimesiyle soru sormak istediğimizde yine bu soru kelimelerinden sonra dikkat ederseniz direkt ne geliyor? Yukarıdaki gibi yardımcı fiilimiz did, sonra cümlemizin diğer öğeleri geliyor. What did you watch last night? Dün gece ne izledin? İstersek buna uzun cevap verebiliriz. I watched a film diyebiliriz ya da bilgi istendiği için direkt istenen bilgiyi verebiliriz. A film deyip bırakabiliriz. Okay. Where did you watch the film? Nerede izledin bu filmi? At home. Evde. Bakın kısa cevap vermiş. When did the film finish? Film ne zaman bitti? At nine o'clock. Saat dokuzda. Okay? Yes. Şurada küçük bir hikayemiz var. Amy der ki, Did you like the film, Max? Bakın film bitmiş. Filmi beğendin mi Max? Max bir gözü açık bir gözü kapalı. What? Ne? Oh Max, you didn't watch the film. Ah Max, sen filmi izlememişsin. Evet. Arkadaşlar, şimdi bilgi istenen sorularla alakalı bir alıştırmamız var. Bizden istenen nedir? Doğru bilgi sorusunu seçmemiz. Neye göre? Verilen cevaba göre. İlk soruda demiş ki Did Jenny paint? Jenny ne boyadı? Cevap ne? A picture of her house. Evinin resmini boyadı. O zaman ne boyadı diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Nerede boyadı değil, ne boyadı? What did Jenny paint? Peki. Did you visit your cousins? Sen kuzenlerini ne ziyaret ettin? Cevap last week. Geçen hafta. O zaman nerede ziyaret ettin mi diyeceğiz, ne zaman ziyaret ettin mi? Tabii ki when. Ne zaman ziyaret ettin? Çünkü cevapta geçen hafta deniyor. Peki. Did the boys have a picnic? Çocuklar da piknik yaptılar. Cevap in the park. O zaman ne soracağız arkadaşlar? Yer soracağız. Nerede çocuklar piknik yaptı? Yani where did the boys have a picnic? Okay. The next one. Did you have for dinner last night? Akşam yemeğini ne yedin? Cevap pizza. O zaman ne soracağız? Ne yedin? What did you have for dinner? Okay. Did the girls play tennis? Çocuklar da tenis oynadı. At the sports center. Spor merkezinde. O zaman ne soracağız? Nerede? Where did the girls play tennis? Okay. Did the children have breakfast today?
Çocuklar ne zaman kahvaltı ettiler bugün? Cevap at seven o'clock. Saat yedide. O zaman ne soracağız? Ne zaman, değil mi? When did the children have breakfast today? Okay. Next. Arkadaşlar, resme göre sorulan evet hayır sorusuna cevap vereceğiz. İlk resme bakıyoruz. Did he walk to school? Okula yürüyerek mi gitti dün? Yesterday. Hayır, bisikletle gitmiş. O zaman ne diyoruz? No, he didn't. Peki. Did they have lunch at school today? Bugün öğle yemeğini okulda yediler mi? Aha. Ne diyoruz o zaman? Yes, they did. Neden they dedik? Çünkü soruda they ile sorulmuş. Neden burada he ile cevap vermiştik? Çünkü soruda he ile sorulmuştu. He ile cevap verdik. Peki. Şu resme bakalım. Did she use a calculator? Bu kız hesap makinesi kullandı mı? Evet, kullanmış. O zaman ne diyoruz? Yes, she did. Okay. Did he have his P E kit today? Onun bugün beden eğitimi kıyafetleri var mıydı? Bakın, oynayamadığına göre. No, he didn't. Okay. Yes, we can pass this activity. Next page, page one hundred twelve. Okay. Arkadaşlar, Monday, geçen pazartesi günü Katie nine o'clock'ta computer dersi varmış. Billy'nin English dersi varmış. dokuzda. Saat onda peki art dersi varmış Katie'nin. Billy'nin maths dersi varmış. eleven, on birde P E, P E. İkisinin de P E dersi varmış, beden eğitimi. Peki one o'clock English, art. Two o'clock maths, computer. Şimdi bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Katie ile ilgili bakın bir soru sor. İki soru daha doğrusu sorulmuş. Önce Katie'nin English dersi sorulmuş. Ne zamandı diye. When did Katie have an English lesson? Ne zaman İngilizce dersi yaptı? El cevap at one o'clock. İkinci sorumuz What did Katie use in her English lesson? Peki İngilizce dersinde ne kullandı? Buraya bakın. Doğru. Her dictionary. Okay? Peki Billy hakkında ne zaman resim dersi vardı? Nasıl sorarız? When did Billy have An art lesson. El cevap resim dersi at one o'clock. Peki ne kullandı diye soralım. What did Billy use in his his diyoruz. Neden? Çünkü erkek olduğu için Billy, her demiyoruz. What did Billy use in his English lesson? Ne kullandı arkadaşlar? Şunlardan hangisini kullandı? An apron, değil mi? An apron. Evet, bu şekilde önümüzdeki derste bu oyunu oynayacağız. Arkadaşımız bize iki soru soracak Katie ile alakalı. Biz de ona Billy ile alakalı iki soru soracağız. Burada yaptığımız gibi. Okey. Evet. Ödev olarak da iki tane soru cevap yazmamız isteniyor. Buradaki olduğu gibi. Bunların dışında tabii. What did Katie use in her English lesson? İngilizce dersinde ne kullandı? A dictionary. Sözlük kullandı. Bunun gibi iki tane daha böyle soru yazmamız isteniyor arkadaşlar. Evet. Şarkımız var. Şarkımızı beraberce bir dinleyelim. Bakalım beğenecek misiniz? Yes. Sesini de biraz açayım. Alright. Now.
Listening a hundred and thirty. Listen and sing. Did you have a good day?
Did you have a good day at school today? Did you paint a picture at school today? Did you play a new game at school today? Did you have lots of fun? Did you like your lessons at school today? Did you help your teacher at school today? Did you have a good day at school today? Did you have lots of fun?
Okay. Bir de şöyle dinlemek ister misiniz? Birer birer. Hadi siz de söyleyin şimdi.
Did you have a good day at school today? Did you paint a picture at school today? Did you play a new game at school today? Did you have lots of fun? Did you like Your lessons at school today? Did you help your teacher at school today? Did you have a good day at school today? Did you have lots of fun?
Okay. Yes. So we can pass this activity. Next we have some new vocabulary. Yeni kelimelerimiz var. Yes. Moon. Ne olabilir arkadaşlar? Moon. Ay. Boot. Evet, bot, çizme. Blue hangi renk? Mavi. Peki glue? Evet, doğru, yapıştırıcı. Tune. Melodi. Ve tube, boru. Okey. Kelimeleri beraberce bir dinleyelim arkadaşlar. Hep beraber siz de tekrar edin duyduğunuz gibi.
Listening
Evet.
one hundred thirty-one.
Haydi. Hep beraber.
Listen and point.
Takip edin.
Moon,
Evet.
boot,
Yes.
blue,
Okay.
glue,
Yes.
tune,
All right.
tube.
Okay. Good. Okay. Evet. Arkadaşlar, game'imiz var. Hadi beraberce bir oynayalım. Evet. Nedir bu kelime arkadaşlar? Tune. Peki hangi kelime, hangi harfler var? U arada boşluk bir, bir harf. I mi yoksa direkt U E mi? Yoksa O O mu? Tune olduğuna göre U E değil mi arkadaşlar? Evet. Next. What is this? Tube. Which letters does it have? The same. U and E. Yes. Okay. Next question. What is it? Blue. What do we have in blue? U and E. Yes. Let's check the answer. Good. Okay. The next one. Moon. Which letters does it have? Yes, double O. Moon. Yes, correct. The next question. What is it? Boot. And which letters does it have? Double O, yes. Let's listen. Yes, correct. The next one. Oh, it writes here glue. Which letters does it have? U and E. Yes. Okay, done it. We have done all of them correct. Good. Okay. Evet arkadaşlar, bir de burada tekerlememiz var. Tekerlememizi beraberce bir dinleyelim.
Haydi bakalım biz de söylemeye çalışalım onunla beraber. Bir kere dinleyip sonra biz de söyleyelim.
Listening a hundred and thirty-two. Listen and chant.
It's Tuesday night and I'm not at school. I've got glue and tubes and paint that's blue. I make a toy flute. I look up at the moon. It's a hot June night and I play a tune.
<coughs> Okay. Evet. Şimdi arkadaşlar bu tekerlemedeki geçen şu harfleri bulacağız. Şu harflerle geçen, daha doğrusu içinde bu harfler bulunan kelimeleri bulacağız. Double O, U, E, U, E and U. Arada bir başka harf E. İlk satırımızda var mı arkadaşlar? Var. Ne var? Tuesday var. Okay. And I'm not at school. I've got glue and tubes. İki kelimemiz var. Hangileri? Yes, glue and tubes. Yes. And I paint and paint that's blue. Tek bir kelimemiz var. Nedir o da? Blue. Yes. I make a toy flute. Ne var arkadaşlar? Flute. Yes. Okay. The next one. I look up at the moon. İki kelimemiz var. İkisi de aynı harflere sahip. Look ve moon. Look'u almamışlar. And it's a hot June night. June kelimemiz var sadece. And I play a tune. U and E. Değil mi arkadaşlar? Very good. Okay. Yes. Peki arkadaşlar, eşleştirmesyon kelimeleri önce bulacağız ne olduğunu, sonra harflerle eşleştireceğiz. Hemen ikiden devam edelim. Neydi arkadaşlar bu? Yes. Yok mu cevap veren? Tube. Ne vardı içinde? U and E. Peki bu neydi? Moon. Değil mi? Ne vardı içinde? Double O. Yes. Number four. Neydi bu renk? Blue. Hangi harfler? U and E. Yes. And this? Tune. Hangi harfler vardı? U and E. This one. And the last one? Boot. Double O vardı içinde. Okay. Bunları da kitabımıza not alıyoruz. Alright. Yes. Böylece bugünkü dersimizin sonuna geliyoruz. Önümüzdeki derste Skills ünitemizde devam edeceğiz. Okay. Goodbye for now. See you.